Sizlerle beraber. Daha demin yani bir video çektim, olmadı. Neden olmadı? Çünkü P U B G Mobile açılmadı. Bekledim bekledim olmadı. Şimdi tekrardan yapacağız. Bir maç kaldı. Ben daha demin bayağı bir oynadım. Onun için size göstereyim dedim. Hemen girelim bir, ben devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, başladım oyuna. Evet arkadaşlar, yani bunu izleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok.
Team has scored for the first time!
Arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar. yirmi dört kadın doksan iki güzel. Evet şimdi. Vermişim, tekrardan alalım.
Expired!
Ben hatta kendi base'imde de bekleyebilirim. Ya da ben size bu maçın sonunu göstereyim. Bir bakalım. Aa, seviye mi atladım ben? Aa, M yirmi dörde geçtim. Evet arkadaşlar, sonunda aldım. Görüşürüz. Bay bay.